Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâf Suresi Kur'an-ı Kerim'in 50. suresidir. Mekke döneminde inmiştir. 45 ayettir. Sure adını başındaki Kâf harfindenalmıştır. Surede başlıca İslam inancının temel esasları çerçevesinde Allah'ın birliğinin delilleri, peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve geçmişteki inkârcı milletlerin başlarına gelen felaketler, uğradıkları azaplar konu edilmektedir. Sure, Kur'an-ı Kerim'in önemine dikkat çektikten sonra Mekke döneminde iman konularına ağırlık verildiği için öldükten sonra hesap vermek ve dünyada elde edilen sonuca göre muamele görmek üzere dirilme olayını açıklamakta. Buna Allah'ın ilim ve kudretinin yeterli olduğuna dair kanıtlar getirmekte, geçmiş zamanlarda peygamberlerine inanmayan toplulukların acı sonlarına ait bilgiler vermekte. Peygamber aleyhisselamı ve ashabını sabır ve ibadete teşvik etmekte, baş kısmında olduğu gibi yine Kur'an'ın bilgilendirme ve uyarma işlevine dikkat çekerek son bulmaktadır. Kâf Suresi Peygamber aleyhisselamın cuma hutbesinde, kurban ve Ramazan bayramlarında, sabah namazının farzında sık sık okuduğuna dair sağlam rivayetler vardır.